Gecemizin üçüncü maçına doğru geçiyoruz değerli izleyenler tüm hızımızla. yetmiş kilogramda Cansu BÜKÜLMEZOĞLU ve Perihan İnce kozlarını paylaşacaklar. Face to face'teki pozları da ekranlarımızda, bakalım ringde neler yapacaklar.
Ve mavi köşede sporcumuz Antalya Türkiye'den geliyor. yirmi yaşında, yetmiş kilogram halinde, bir yetmiş sekiz boyunda. Profesyonelde toplam bir maçı var. Onu da kazandı. Antrenörü Çakır Ünal Çakır Fight Sports Kulübü'nden. Türkiye Kickboks Şampiyonluğu, Avrupa Kupası Şampiyonluğu, WAKO Avrupa İkinciliği. O kim mi? Cansu BÜKÜLMEZOĞLU. Ve rakibi İzmir Türkiye'den yirmi yaşında, yetmiş kilogram ağırlığında, bir yetmiş boyunda, profesyonelde iki maçı var. Bir mağlubiyeti, bir galibiyeti olmak üzere. Erken Günerli Golden Boys Altın Çocuklar Spor Kulübü'nden Türkiye Kickboks Şampiyonluğu, Avrupa Kupası Şampiyonluğu, WAKO Kickboks Dünya Üçüncülüğü. O kim mi? Pitbull Perihan İnce. Karşılaşmanın hakemi Sayın Uğur Şafak.
Karşılaşmayı Uğur Şafak yönetecek. Değerli izleyenler, Cansu BÜKÜLMEZOĞLU ve Perihan İnce arasındaki mücadeleye doğru geçeceğiz ve bu karşılaşmada yanımızda yorumlarıyla çok değerli bir konuğumuz olacak. İsam Akgül Hocam bizlerle birlikte, Kickboks Federasyonu İzmir İl Temsilcisi. İsam Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim İzgican Hocam. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz İzmir'e. Gerçekten mükemmel maçlar oluyor. Harika bir gece yaşıyoruz İzmir'de. Artık kickboksta İzmir'de gerçekten level atladık. Artık e, maçlarımız televizyonlarda canlı olarak yayınlanmaya başladı. Tabii Golden Boys Fight Night e, organizatörüne Berkan Hocam gerçekten ciddi bir emekle bu geceyi hazırladı. Ve şu anda gördüğünüz gibi harika bir gece, harika maçlar izliyoruz. Bayanlarımız şu anda İzmirli sporcu Perihan İnce gerçekten başarılı. İki sporcumuz da milli sporcu tabii.
Evet, bakalım neler olacak hocam. Sert de başladı karşılaşma.
Evet, harika.
Kırmızı köşede Perihan İnce, mavi köşede Cansu BÜKÜLMEZOĞLU var. Değerli izleyenler, hatırlatalım. Ee, yetmiş kilogramda karşı karşıya geliyor. İki genç sporcu bir yandan yirmi yaşındaki sporcu ama yani şu ana kadar e, Golden Boys Fight Night'ta tüm maçlarımız çok sert ve çok tempolu geçti. Bu maçın da bunlardan farkı olmayacaktır.
Kesinlikle.
Şimdi sporcular biraz daha maçta birbirlerini tanıma evresine doğru geçmiş durumdalar.
Genelde üç round, üçüncü roundu bekliyorlar sporcular. üç dakika iki round gerçekten uzun.
Yavaş yavaş ilk dakikası geride kalıyor karşılaşmanın. Hocam bir de uzun boylu iki sporcu karşı karşıya, yani kadınlar yetmiş kilo için.
Evet, evet. Kadınlar da genelde kısa boylu olur ama gerçekten de iki sporcumuz da fiziksel olarak birbirine eşit. Ve Perihan'ın burada bir avantajı biraz daha boks noktasında daha çok yükleniyor. Evet.
Bakalım boksuyla karşılaşmada üstünlüğü de ele almayı başarabilecek mi? Perihan İnce göreceğiz değerli izleyenler. Cansu BÜKÜLMEZOĞLU kombinasyonunu low kick'le bitirdi. Güzel eskiler geldi Cansu'dan. Perihan biraz daha şimdi hareketli olma çabasında. Sol kroşe isabetli olmadı. Low kick kaçtı. Low kick isabeti karşılık olarak Perihan İnce'den geldi. Sol kroşe Perihan'dan gayet güzel bir kontra. Devamını getirmek istedi ama Cansu BÜKÜLMEZOĞLU darbeleri almadan kendini oradan kurtarmayı başardı şimdilik. Low kick. High kick'e doğru gitmek istedi. bir yetmiş sekiz boyunda Cansu BÜKÜLMEZOĞLU bu boy avantajını da tekmelerini daha etkili kullanmaya, çevirmeye çalışacak. Sol direk isabeti geldi.
Cansu'nun boy oranı tabii daha yüksekte. Şu anda ayağını kullanırsa daha avantajlı olur. Perihan da yakın dövüşmesi gerekiyor. Ee, aynı zamanda herhalde üçüncü roundu düşünerekten çok fazla tempoyu yükseltmiyorlar.
Tabii hocam sekiz santimetrelik bir boy avantajı var Cansu Bükülmezoğlu'nun, yani e, sikletine göre Perihan da uzun bir sporcu ama Cansu çok daha uzun.
Evet. Tabii tabii. e, Bayağı uzun bir sporcu. Türkiye standartlarına göre gerçekten uzun bir bayan, uzun bir sporcu. Yani akıllı kullanırsa burada ayakla, ayak teknikleriyle daha çok yaklaşması gerekiyor. Perihan çünkü hep yumrukla büyük ihtimalle puanlarını almaya çalışıyor. Ve round.
Round'un sonunda da bir spinning back fist denedi Perihan. İsabeti bulamadı ve ilk round'un sonuna geliyoruz. Hocam biraz daha hızlı başlamıştı karşılaşma ama ardından belli bir e, ritme, biraz daha düşük bir tempoya oturdu diyebiliriz.
Evet, o ilk hamleler gerçekten e, bir karşı taraf tartma olayı oluyor. Ondan sonra tabii e, maçın e, geleceği düşünülerek, üçüncü round düşünülerek biraz daha temkinli davranma olayı ortaya çıkıyor. Büyük ihtimalle ikinci roundun ortasından sonra bazı şeyleri net olarak göreceğiz İzgican Hocam.
Evet hocam, tabii bir de şu da var. Hani İzmir'de kickbox'ta biraz bir seviye atladı, bir level atladı dediniz.
Evet, evet.
Ya ben de İzmirliyim, memleketim burası, ailem hala burada yaşıyor.
Öyleymiş. <laughs>
Ee, ben de yani buradan bir kickbox gecesini anlatmaktan dolayı çok keyifliyim ve e, daha fazlasını da görmek istiyoruz. Bu arada yeri gelmişken e, beni hani buraya gelmedi bugün ama evden takip ediyor.
Fighters.
Babaanneme de selam söylemek istiyorum.
Yardımcılar.
Hakikaten seksen üç yaşında e, benim sayemde o da bir kickbox seyircisi olmuş durumda.
Öyle mi? Tabii ama siz artık ekol oldunuz. Size teşekkür ederiz. Gerçekten harika götürüyorsunuz.
Estağfurullah, ne demek.
T V sekiz buçuğa gerçekten bu, bu maçları kickbox için teşekkür ediyoruz tekrardan yani.
İkinci rounda geçtik değerli izleyenler.
Hı hı.
Şimdi ikinci round yine ilk round olduğu gibi hızlı başladı. Ama şu ana kadar ne Cansu'nun ne de Perihan'ın çok net bir üstünlük bulabildiğini söylemek mümkün değil. Perihan şimdi yumruklarını biraz daha konuşturma çabasında olacak. İçeri girmeye çalışıyor. İslam hocamın da bahsettiği gibi ardından çeneye doğru güzel sol kroşeler, çok iyi ve çok net bir sol kroşeyle bitirdi sonunda Perihan İnce.
Evet. Bir kopma olmuyor maçta. Bir, bir sağlam bir atak olmuyor. Kısa bir atak sonra çıkış var. Herhalde bir tepkili davranma. Bir knockdown olayı olabilir. Ee, atak, ani ataktan dolayı e, ters darbe alabilir diye hamleleri yapmıyor sporcular burada.
Güzel bir sol geldi orada Cansu'dan, şimdi yavaş yavaş biraz daha açılmaya başlıyor gibiler.
Evet.
Hocam dediğiniz gibi oluyor aslında. Cansu'nun daha dışarıdan tekmelerini kullanarak oyun yapması lazım.
Puanlarını toplaması gerekir, evet.
Perihan'ın da içeri girmesi gerekiyor.
Doğru.
Ki Perihan İnce şu ana kadar ne zaman içeri girmeyi başarsa isabetleri de buldu aslında. Bir kez daha low kick.
Büyük ihtimalle hakemler top puanları toplarsa Perihan'a yumruktan, Cansu'ya da tekmeden <laughs> puan veriyorlardır.
Spinning back fist isabeti bir yarım geldi diyebiliriz belki.
Evet, boşa, boşta kaldı.
Bir yarım blokladı. Sol kroşe fena değil. Perihan'ın yumrukları biraz daha iyi çalışmaya başladı. Rakibinin zamanlamasını daha iyi çözdü diyebiliriz hocam belki.
Doğru doğru.
Kontralar biraz daha iyi geliyor.
Kesinlikle. Yani on saniyelik çıkışlar yapabilse Perihan aslında maçı koparır ama çünkü yumruktan gerçekten karşı tarafa zarar vermeye başladı.
İşte o tetiği doğru zamanda çekebilmek çok önemli.
Evet.
İkinci roundun son dakikasındayız. Sol direk paratta kaldı. Low kick'e blok almayı başardı Perihan. High kick denemesi. Perihan İnce şimdi rakibin üstüne gitti. Kroşe iş yapıyor. İçeri girdiği anda yumruklarıyla tehlike yaratıyor.
Oo.
Cansu'dan güzel bir diz.
Zamanlaması çok iyiydi bence.
otuz saniye kaldı ikinci roundun sona ermesine. İki sporcu da sanki güçlerini son rounda saklıyor gibiler ve hocam çok dengede geçen bir maçta üçüncü roundda biraz daha atak olabilmek bile belki ibreyi e, belli bir sporcunun tarafına çevirebilir.
Kesinlikle evet. <laughs> Doğru, evet.
Bu açıdan maçın kalan bölümü çok ama çok kritik olacak.
Çok ilginç bir üçüncü round görebiliriz, bekliyoruz diye düşünüyorum ben de.
Kroşeleri denemeye devam ediyor.
Evet.
İsabet bulmaya da devam ediyor Perihan İnce ve üç, ikinci roundun sonuna geldik. Üçüncü rounda doğru geçeceğiz.
Dengeli bir puan toplama olayı oldu burada. Üçüncü round büyük ihtimalle bir kopma olacak. Olmazsa zaten maç bu şekilde gidiyorsa vasat bir maç olmuş olacak. Büyük ihtimalle, değil mi Ezgican Hocam?
Yani hocam iki sporcunun da ekstra bir hamle yapmak zorunluluğu var şu anda maçta galibiyeti istiyorlarsa eğer.
Kesinlikle, kesinlikle. Vasatlıktan kurtulmak gerekir burada. Çok,
Yani çünkü şu anda şimdi şu var tabii ki, yani hakemlerimiz tabii ki her zaman en doğru kararı vermeye çalışıyorlar, ayrı konu ama yani ne olursa olsun mücadele sporlarının hiçbirinde işinizi hakemlerin eline bırakmak istemezsiniz.
evet.
Knockout'la bitirmek istersiniz.
Kesinlikle. Doğru, doğru.
O atağın yapılması gerekiyor şu anda ve belki o atağı yapan taraf zaten bir adım öne çıkacak. Perihan İnce.
Büyük ihtimalle antrenörler bu taktikleri veriyordur.
Evet, ama uygulayabilecekler mi tabii ki, o da önemli.
Mecburen koparmaları uygulayabilecekler mi? Çünkü e, tempo çok yüksek değil gibi e, öyle görüyorum ben.
Fighters. Yardımcılar.
Evet, üçüncü rounda doğru geçeceğiz. Ee, bu arada az önce İzmir'deki organizasyonlardan bahsediyorduk hocam. Yani hem Golden Boys Fight Night, hani çok güzel bir organizasyon, çok ciddi bir ilgi var.
Evet.
Ee, bir yandan tabii ki F F C gibi İzmir merkezli bir kulübümüz var. Her ne kadar e, Alanya'da daha çok şovlar düzenliyor olsalar da e, ben gerçekten İzmir'den daha fazla organizasyon izlemek ve tabii ki izleyicilerimize aktarmak da istiyorum diyeyim ve e, üçüncü rounda da başlayalım. Perihan'ın sol kroşeleri şu ana kadar puanları getiriyor ona.
Evet. Şu an ilk birinci dakikadayız. Üçüncü roundun birinci dakikasının başında devam ediyor. İkinci dakikadan sonra belli bir kopma olması gerekiyor. Daha fazla atak, daha fazla hareketlilik, tempo yukarıya çekme e, gereği duyacaklar. Yoksa maç gerçekten vasat bir şekilde bitecek. Ama büyük ihtimalle yumruklardan kim daha fazla kullandıysa o alacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Cansu da biraz daha yumruklarını kullanmaya çalıştı ama onun menzilinin içindeydi biraz.
Evet.
Ya hocam şöyle bir durum var. Şimdi son gong çaldığında yani yeteri kadar yorulmamışsınız aslında, yeteri kadar enerji harcamamışsınız demektir.
Doğru.
Ya eforunuzu sonuna kadar artık harcamanız gereken noktadasınız.
Burada bitirmesi gerekir bence.
Bitirmeye oynaması gerekir en azından iki sporcunun da.
Kesinlikle yüz metre koşucusu gibi şu anda çık- çıkması gerekir. Koşmaya başlaması gerekir. Aksi takdirde e, gerçekten ikisi de kaybetmiş sayılır bence.
Son iki dakika karşılaşmada bir front kick geldi. Cansu içeriden yumruk kombinasyonu denedi ama hepsi bunların guardta kaldı. İstediği gibi dönemedi Perihan İnce. Tabii tekmelerde daha fazla puan Cansu Bükülmezoğlu'na gidiyor.
Evet.
High kick. Bir an tekmeyi tuttu Cansu.
Bence buradan bundan sonra yavaş yavaş kopuyor.
O beklediğim hamle gelecek mi?
Evet.
Biraz iyimser bir <laughs> deneme Cansu Bükülmezoğlu'ndan. Perihan üstüne doğru koştu rakibinin.
Oo.
Spinning back fist. Fena kapanmadı Cansu. İyi bir denemeydi ama ardından low kick isabeti var.
Fakat denemesi isabetsiz. Cansu oradan bir sağ direkle çıkmayı başardı. Karşılaşmada son dakikasındayız.
Artık yüksek tempoyu aslında bekliyoruz ama antrenörler de sporculardan daha ateşli bence.
Çok iyi bir eski geldi Perihan'dan bu arada ama yanlış görmüyorsam hocam Perihan İnce'nin burnunda bir kanama var şu anda, bir açılma var.
Evet, bir kanama var. Aslında müdahale edilecek gibi durmuyor ama bir, herhalde sert darbeden dolayı orada bir ufak bir yara açıldı.
Yani orada daha net hasarı veren tarafın da Cansu olduğunu gösteriyor bu özellikle.
Yumruktan, evet tabii ki.
Üçüncü roundda yirmi saniye kaldı karşılaşmanın sonuna değerli izleyenler. Round'un da son saniyelerindeyiz. Artık karşılaşmanın da son saniyelerindeyiz artık.
Evet.
High kick denemesi Cansu'dan. İsabetsiz ve mücadele sona erdi.
Ve müsabaka bitti.
Şimdi iki sporcunun da hocam net üstünlük kuramadığı bir karşılaşma. Cansu BÜKÜLMEZOĞLU, Perihan İnce karşılaşmasının ardından artık mücadelenin galibini öğrenme vakti değerli izleyenler. Mert Palavaroğlu bize müsabakanın galibini açıklayacak.
Açıklayalım İzgecan. Hanımlar, beyler, değerli T V sekiz buçuk izleyenleri ve burada İzmir'de var olan tüm spor severler, harikulade bir maç izletti hanımlar bizlere. Sonuç şu an işte burada elimde. üç sıfırlık skorla kırmızı köşe Perihan İnce.
Perihan İnce galibiyete ulaşıyor değerli izleyenler. Üç hakemin de ortak kararıyla kazandı.